Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. En son Atatürk İlke ve İnkılaplarında kaldık. Bu sene Atatürk İlke ve İnkılaplar senesi olacak. Bu sene Atatürk İlke ve İnkılaplarından en az iki soru gelecek. Benim tahminim üç soru gelecek. T Y T, Edebiyat Sosyal ve Sos iki şeklinde olacak diye düşünüyorum. Çünkü yüzüncü yıl sorularından mutlaka soru gelecek sene. O yüzden bu senede Atatürk İlke ve İnkılapları senesi olabilir. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkarılan dört tane kanun var. Bu kanunlardan mutlaka soru geleceğini düşünüyorum. Bir kere bu kanunları ezbere bilmek zorundayız. Sana şöyle bir soru gelse, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan kanunlardan birisi değildir dese. Bilmezsen yapamazsın. dört tane kanun var. Bunları şimdiden söyleyeyim. Nedir bu dört kanun? bir. Halifeliğin kaldırılması. iki. Şeriye ve Efkaf vekaletinin kaldırılması. üç. Tevhid-i Tedrisat Kanunu. dört. Erkan-ı Harbiye Umumiye vekaletinin kaldırılması. Bir kere ezbere bu dördünü bileceksin. Beşinciyi neyi koyarsan koy zaten. İkincisi içeriğini bileceğiz. Benim favorim Tevhid-i Tedrisat Kanunu bu sene. Dikkat edeceğiz. Şimdi Atatürk İlke ve İnkılaplarına nasıl soru geliyor? bir. Mustafa Kemal'in yukarıda bir sözü veriliyor. Hangi ilkesiyle ilişkilidir ya da değildir diye soruyor. iki. İnkılaplar veriliyor. Hangisi farklı bir alanda yapılmıştır diyor. Örneğin dördü eğitim alanında, bir tanesi ekonomi alanında gibi. Üçüncüsü Atatürk inkılapları veriliyor. Hangi ilkeyle ilişkilidir ya da ilkelerle ilişkilidir ya da değildir diye soruluyor. Başka inkılaplar veriliyor. Sonra hangisini ortam hazırlamıştır, hazırlamamıştır, neden olmuştur, olmamıştır diye kronoloji sorusu sorulabiliyor. Örneğin millet mekteplerinin açılması harf inkılabının tamamlayıcısıdır. Saltanatın kaldırılması Cumhuriyet'in ilanına ortam hazırlamıştır gibi. Yani bu şekilde soru gelebiliyor. Soru kalıplarımız genel olarak böyle gençler. Peki Atatürk ilkeleriyle ilgili soruları nasıl yapacağız? Bakın anahtar kelimeleri bileceksiniz öncelikle. Yani yukarıda Atatürk'ün hangi sözü verilmiş ya da ne anlatılıyor paragrafta, o paragraftaki kelimelerde neler geçiyor, ona göre gidip aşağıdaki ilkeyi işaretleyeceksiniz. Hocam ben cumhuriyetçiliği nasıl yapacağım? Bakın cumhuriyetçiliği yapabilmen için sana yukarıda ne geçmesi gerekiyor? Sana demokrasi, ulusal irade, ulusal egemenlik, halkın kararı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, parti, oy, sandık, çok partili hayat, seçme ve seçilme gibi. Yani kısacası demokrasi vurgusu varsa özellikle, ulusal egemenlik vurgusu varsa cumhuriyetçiliği işaretliyorsun kardeşim. Bitti. Bir diğeri laiklik. Laiklik dediğimizde dinin etkisini azaltmak. Bakın dinin etkisini azaltmak. Klasik ezberlediğiniz bir şey var. Din ve devletin birbirinden ayrılması. Bunlar okuldaki hocaların atması, yani kafasına atması. Hocam ben laikliği nasıl yapacağım? Laiklik çocuğun din ve devletin birbirinden ayrılması. Hiçbir cümle geçmez, hiçbir paragrafta, hiçbir Atatürk'ün sözünde bu ifade geçmeyecek. İçeriğinde saklıdır. Din ve devlet nasıl ayrılıyor? Hangi inkılapta din ve devlet birbirinden ayrılıyor? Sen öğreteceksin bunu. Çocuk ona göre yapacak. Laikliği işaretleyebilmem için dinin etkisinin azaltılması olacak. Felsefe, inanç özgürlüğü, bakın düşünce özgürlüğü. Bunlar varsa laikliği işaretleyeceğim. Ve en önemlisi akıl ve bilim. Akıl ve bilimsellik kelimesi koskoca paragrafta bir yerde bile geçse laikliği işaretleyeceksiniz. Bitti.
Devam ediyorum. Bir diğeri milliyetçilik. Ulusal birlik ve beraberlik. Ulusal bağımsızlık varsa milliyetçiliği işaretleyeceğim. Bak ulusal egemenlik varsa cumhuriyetçilik, ulusal bağımsızlık varsa milliyetçilik. Türk kelimesi varsa Türklük ön plana çıkarılıyor ve Türklük vurgulanıyorsa da milliyetçilik. Yabancıların etkisi azaltılıyorsa milliyetçilik. Dikkat ediyorsunuz. Halkçılık, eşitlik, sınıf farkının ortadan kaldırılması, insan sevgisi, hümanizm vurgusu varsa, ücretsiz kelimesi varsa, yani sosyal devlet anlayışı vurgusu varsa, ücretsiz kelimesi varsa özellikle halkçılığı işaretleyeceğiz. Kadınlara şu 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 haklar verildi diyorsa sana bir yerde, halkçılığı yapıştır gitsin. Hocam kadınlara seçme seçim hakkını verilmesi diyor. Ben cumhuriyetçilik mi yapacağım, halkçılık mı? Öncelikle cumhuriyetçilik ama halkçılık da var. Zaten cumhuriyetçilik ve halkçılık iç içedir. Cumhuriyetçiliğin tanımı zaten halkın kendi kendini yönetmesidir. E halkçılık da zaten halk demektir. O yüzden halkçılıkla cumhuriyetçilik genellikle iç içedir, dikkat edin. Kadınlara haklar veriliyorsa bir kere bir yerde halkçılık garanti vardır. Niye hocam? E zaten erkeklerin vardı. Kadınlara da verdi, eşitlik sağlandı. Erkekler yazmıyor, yazmasın. Erkeklerin olduğunu sen bileceksin. Bir diğeri inkılapçılık. İnkılapçılığı ben nasıl işaretleyeceğim? Öğrenci gördüğü her şeyi inkılapçılık yapıyor. Niye diyorum hocam bu inkılap değil mi diyor. La vurgulanması lazım, gözünü seveyim. Yukarıda sana batılılaşma, çağdaşlaşma, ilerleme, gelişme, durağan olmama, muasır medeniyetler seviyesine çıkma diyorsa eğer inkılapçılığı işaretleyeceksin. Onun dışında vurgu böyle bir şey yazmıyorsa işaretlemeyeceksin, gözünü seveyim ya. Yerine kelimesi varsa, yani bir şey kaldırıp yerine bir şey getirmiş, İnkılapçılığı yapıştıracaksın. Modernleşme, gelişme, ilerlemecilik falan varsa inkılapçılık. Devletçilik, heh, en çok sıkıntı yaşadığımız şeylerden bir tanesi de bu. Öğrenci gördüğü her şeyi devletçilik yapıyor. Niye diyorum hocam devlet yapmadı mı diyor. Lan her şeyi devlet yaptı bu mantıkla bakarsan. Devletçilik ekonomik bir modelin adıdır. Bildiğin kapitalizm, liberalizm gibi ya. Biz devletçilik modeline bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinden sonra geçtik. Çünkü halkın fabrika kuracak durumu yoktu. Yatırım yapacak durumu yoktu. Zaten savaştan çıkmışsın, sermaye yok. Bir de dünya ekonomik kriziyle birlikte hiç yok. O yüzden mecburen devlet kendi eliyle yaptı. E devletçilik ekonomik bir modelin adı olduğuna göre sana yukarıdaki paragrafta Atatürk'ün sözünde iktisat, maliye, işletme, bakın kalkınma yani fabrikaların açılması, devlet bankalarının kurulmasından bahsediyorsa devletçiliği işaretleyeceksin. Devletçiliği işaretlemen için ekonomiyle ilgili olacak ama her ekonomik gördüğün şeyde devletçilik yapmayacaksın. Nasıl yani hocam, anlamadım. Bakın devletçiliği işaretlemen için ekonomiyle ilgili olacak. Ama mesela gümrük vergisinin artırılması ekonomiyle ilgili bir ifade değil mi? Ama içeriğine bak. Gümrük vergisini niye artırıyorum? Yabancılar ülkeme yabancı ürünler girmesin diye. Yani Türk malını teşvik etmek için, yerli malın kullanımını artırmak için. Yani milliyetçilik. Kapitülasyonun kaldırılması ekonomiyle ilgili doğru mu? Ama yabancıları kovuyorum. O zaman milliyetçilik. Kabotaj Kanunu. Türk sularında, Türk denizlerinde sadece Türk gemileri olacak, yabancılar olmayacak. Milliyetçilikle alakalı. Dikkat edin. Aşar vergisinin kaldırılması ekonomiyle ilgili ama halkçılık. He, şunu kafana kodladım. Tamam, devletçilik ekonomiyle ilgili olacak ama daha çok böyle bir işletme olması lazım. Bir fabrika olması lazım. Ben bir kurum, bir bina gibi düşün daha çok. Tamam mıyız? Dikkat ediyorsunuz buna da. Şimdi benim favorim üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde çıkarılan kanunlar bir kere sorulacaktır diye düşünüyorum gençler. Bunu biraz açalım. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte ne dedik? Bir, halifelik kaldırılması. Hangi ilkelerle ilişkili? Bir, laiklik. Dedem de biliyor zaten. İki, cumhuriyetçilik. Çünkü saltanat kaldırılınca halifelik kaldırılmadı. Son halife Abdülmecit Efendi seçildi Osmanlı Hanedanı'ndan. Ve bir zaman sonra devlet başkanı gibi hareket etmeye başlayınca bu da demokrasiye balta vurmaya başladı.
Ve halifelik kaldırılınca Cumhurbaşkanı makamı güçlendi. O yüzden Cumhuriyetçilikle ilgisi var. Bir de milliyetçilikle ilgisi var. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte ümmetçilik, İslamcılık fikri tamamen önemini yitirdi. Türkçülük önem kazandı. O yüzden halifeliğin kaldırılması bir laiklik, iki cumhuriyetçilik, üç milliyetçilikle ilişkilidir. Dikkat edin. Milliyetçilikle ne ilişkisi var? İlişkisi var diye sorulan sorma. Başka ne dedik? Şeriye ve efkaf vekaletinin kaldırılması. Hocam nedir bu? Şeriye din işleri, efkaf vakıf işleri. Vakıf işleri demek devlet işleri demek. Din ve devlet işleri aynı kurumda yürütülüyor. Aynı kurumda. E bunu kaldırdım. Yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kurdum. Bir de Vakıflar Genel Müdürlüğü kurdum. Diyanet İşleri Başkanlığı dinle alakalı. Vakıflar Genel Müdürlüğü devletle alakalı iki ayrı kurum. Yani din ve devlet işlerini ayırdım. O yüzden laiklikle ilgilidir. Bir diğeri ne diyoruz? Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Eğitim Öğretim Birliği. Osmanlı Devleti'nin Tanzimat döneminden sonra bir batı tarzı modern okullar açıldı. İki, geleneksel eğitim veren medreseler devam etti. Üç, azınlık okulları açıldı. Yani birlik beraberlik yok. Kafalarına göre okul açıyor herkes. Sonra Tevhid-i Tedrisat Kanunu birlikte tüm bu okullar Maarif Teşkilatı'na bağlandı. Medreseler kapatıldı. Yabancı okullarda Hazreti İsa, Hazreti Meryem resimleri, heykelleri olmayacak. Misyonerlik faaliyetleri yapılmayacak. Türk öğretmen olacak, Türkçe dersi zorunlu olacak. Tarih coğrafya dersleri zorunlu olacak. İlk öğretim ücretsiz olacak, kız çocukları okula gidecek. Kanun çıkarıldı. O zaman şimdi sen düşün. Tevhid-i Tedrisat Kanunu hangi ilkelerle ilişkili? Hmm. Türk öğretmen olacak, Türkçe dersi, tarih coğrafya diyorsa. Hocam milliyetçilik yapıştır. İlk öğretim ücretsiz olacak, kız çocukları da gidecek. Hocam halkçılık yapıştır. Hazreti İsa, Hazreti Meryem silüetleri resimleri olmayacak, misyonerlik faaliyetleri yapılmayacak, medreseler kapatılacak. Laiklik yapıştır. Güzel. Bitti bu kadar. Yani Tevhid-i Tedrisat Kanunu hangi ilkelerle ilişkiliymiş? Laiklik, milliyetçilik, halkçılıkla ilişkiliymiş. Bak içeriğini bilince ne kadar güzel geliyor tıkır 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 değil mi? Devam ediyorum. Bir diğeri Erkan-ı Harbiye Umumi Vekaletinin kaldırılması. Bir gün böyle anlatıyorum. Sınıftan bir öğrenci dedi ki hocam o ne ya dedi. İlk defa duyuyorum. Erkan-ı Harbiye Umumi Vekalet dolu dolu söylüyor söylüyor. Dedim ki harp kelimesinden yakala. Uzun uzun değil. Cümleyi aklında tutmaya çalışın. Harp. Askeriye ile alakalı. Yani ordunun siyasetten arındırılması. Balkan Savaşları'nda subaylar aynı zamanda partiye üye olabildiği için subaylar arası çekişmeden dolayı bir savaşı kaybettik. Şeyh Said isyanından önce Musul'u kaybetmemek için İngilizler Hakkari yöresindeki Nasturi aşiretini ayaklandırdılar. Yine subaylar arasındaki meclisteki çekişmeden dolayı geç bastırdık. He dedi ki kardeşim subaylar, komutanlar siyasetin içerisinde olmuyor. Bunu bir düzeltmemiz lazım. Ne çıkarttık? İşte Erkan-ı Harbiye Umumi Vekaleti kaldırıldı. Yani artık sen komutansan, askersen siyasete bulaşamıyorsun kardeşim. Ha siyasete gireceksin, o zaman askerliği bırakıyorsun, istifa ediyorsun. Ondan sonra hala bu kanun geçerli. Bitti. Ordunun gündelik siyasetten arındırılmasıymış Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması. iki bin yirmi Edebiyat Sosyal otuz dördüncü soru cevap D şıkkı. İnanmıyorsanız bakın. Gençler üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan kanunlar bunlar. Tamam mıyız?
Başka hangileri önemli hocam? Saltanatın kaldırılması. Bir, Cumhuriyeti ilanı ortam hazırladı. İlk çıkarılan kanun, şey, e, inkılap vardı, ilk yapılan inkılap. İkincisi Cumhuriyeti ilanı ortam hazırladı. Bunu bir kere bileceksin. Saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilikle ilişkilidir. Bir de laiklikle ilişkilidir. Hocam laiklikle ne ilgisi var diyor öğrenci. Halifeyi anladı da saltanatın ne ilgisi var? Lan padişah dediğin senin hem halife hem padişah değil miydi? Sen padişahlık kısmına son verdin ama ortam uygun olmadığı için halifeliği kaldırmadın. Devam ediyor. Yani din ve devlet birbirine ayrıldın işte. O yüzden saltanatın kaldırılması laiklikle alakalıdır. Dikkat ediyoruz. Başka Medeni Kanun önemli gençler. Dikkat edin. Medeni Kanun İsviçre'den alınıyor biliyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi altı yılında M D N Altar bin dokuz yüz yirmi altı. Öyle düşünebilirsiniz. Ee, bin dokuz yüz yirmi altı yılında İsviçre'den modern hukuk kurallarını aldık getirdik. Bu zamana kadar mecelle vardı. Osmanlı'nın hazırlamış olduğu şer'i kurallara göre. Şeriat kurallarını ortadan kaldırdık. Kadınlara birçok alanda hak verdik. Ee, tabii olduğu gibi almadık. Kendi kültürümüzü uyarladık. Yani İsviçre'den kopyala yapıştır yapmadık. Kendi kültürümüzü uyarladık. Bir tek Medeni Kanun'da kadınlara seçme seçilme hakkı verilmedi. Siyasi hak verilmedi. Diğer birçok alanda haklar verildi. Seçme seçilme hakkı kadınlara bin dokuz yüz otuz yılında verilecek. otuz, otuz üç, otuz dört, B, M, V. otuzda belediye seçimlerine katılma. otuz üçte muhtarlık seçimlerine katılma. otuz dörtte meclise girme, yani vekil olma. Bitti. O zaman Medeni Kanun hangi ilkelerle ilişkili? Yukarıda neyi vurguluyorsa onu işaretleyeceksin. Bak sana diyorsa ki İsviçre'den modern hukuk kuralları getirildi diyorsa İnkılapçılık. Mecellenin yerine Medeni Kanun diyorsa inkılapçılık. Tamam. Kadınlara şu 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 haklar verildi diyorsa halkçılık. Tamam. Olduğu gibi almadık, Türk kültürüne uyarladık diyorsa, Türk Medeni Kanunu diyorsa milliyetçilik. Tamam. Şer'i kurallar çıkarıldı diyorsa laiklik. Neyi vurguluyorsun onu işaretliyorsun kardeşim. İki ilkeyle ilişkisi yok zaten. Biri cumhuriyetçiliği, çünkü seçme seçime verilmemiş. Siyasi hak verilmemiş. Diğeri de devletçilik. Diğerlerinin hepsiyle ilişkisi var Medeni Kanun. Başka hocam. Kabotaj Kanunu önemli gençler. Soruluyor, içeriğini bilmediğimiz için sıkıntı yaşıyoruz. Bizim denizlerimizde sadece Türk gemileri olacak. O yüzden milliyetçilikle ilişkili. Tamam. Kılık kıyafet kanunu özellikle inkılapçılıkla ilişkili. Dikkat ediyoruz. Laiklikle de ilgisi var. Çünkü dini elbise sadece dini adamların giyecek kanunu çıkarıldı. Başka soyadı kanunu, halkçılık, eşitlik sağlamaya çalışıldı. Genel olarak Atatürk İlke inkılaplarından bunlar önemli olanlar gençler. Hepsini anlatmayacağımı söyledim. Bunlara dikkat edin. Mutlaka soru gelecek. Benim favorim Tevhid-i Tesisat Kanunu, ikinci halifenin kaldırılması, üçüncü de Erkan-ı Harbiye Umumi Vekalet'in kaldırılması. Bu üçüyle de ilgili sorular hazırladım. Bunları da çözelim ve bitirelim. Yarın da nasip olursa e, Atatürk'ün dış politika, çağdaştan biraz bahsedeceğim. Bir de kültür medeniyetten bir iki beklediğim yer var. Onları vurgulayacağım. Soru çekim videolarında tamamlamış olacağız. İnşallah yararlı olur e, sizin için. İyi olacağını düşünüyorum. Her sene yirmi altı sorudan toplamda ona on sekiz civarında soru yakalıyoruz. Net olarak söylüyorum. Bu sene de öyle olacağını düşünüyorum. Dinlerseniz, soruları da dikkatle dinlerseniz zararlı çıkmazsınız. Size çok faydası olur bu kısa sürede. Zaten videolarımız olabildiğince kısa tutmaya çalışıyoruz. Çok uzun konuları ve kısa sürede halletmeye çalışıyoruz. Sorulara geçelim.
Diyor ki bin dokuz yüz yirmi altı yılında İsviçre'de Medeni Kanun alınmıştır. Türk kültürüne göre uyarlanan Medeni Kanun'da kadınlara ekonomik, hukuki ve toplumsal alanda birçok haklar verilmiştir. Şer'i kurallar yerine modern hukuk kuralları getirilmiştir. Medeni Kanun yukarıdaki özellikle dikkate alındığında Atatürk ilkeleriyle hangisiyle ilişki kurulamaz demişiz. İnkılapçılık var mı? Var. Nereden anladık? Modern hukuk kuralları getirmiş. Bir kere mecellenin yerine gelmiş. Modern hukuk kuralları diyorsa inkılapçılık var. Kadınlara birçok hak verilmiş, halkçılık var. Şer'i kurallar çıkarılmış, laiklik var. E olduğu gibi almadık, Türk kültürünü uyarladık diyor, milliyetçilik var. Burada ekonomik bir yatırım yok. Burada devlet tarafından fabrika, bir işletme, kurumsal bir şey yok. O yüzden devletçilikle bir ilgisi yok. Öğrenci orada ekonomiye göre hocam ekonomi yazıyor. Ya şirket bir şey kurulması lazım. Dikkat edin. Evet, bir diğer sorumuz gençler Atatürk İlke ve İnkılapları ile alakalı. Bakın böyle bir sorunun geleceğini düşünüyorum. Tam da böyle gelirse şaşırmayın. Dikkat edin. Diyoruz ki Osmanlı Devleti'nde Tanzimat dönemiyle birlikte Batı tarzı okullar açılmaya başlanmış. Aynı zamanda geleneksel eğitim veren medreselerde eğitim devam etmiş. Islahat fermanı ile birlikte azınlık okulları da açılmaya başlanmış. Böylece Osmanlı'da eğitimde farklılıklar, ikilikler ortaya çıkmıştır diyor. Cumhuriyet döneminde çıkarılan hangi kanun ile eğitim hayatındaki bu ikiliye son verilmiştir? Cevabımız nedir? Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Yani eğitim, öğretim birliği. Takriri Sükun Kanunu Şeyh Said ve adamlarını yakalamak için çıkarıldı. Medeni Kanun kadınlara özellikle birçok hak getirdi. Meni müskirat uçucu madde demektir. Yani içki, tütün, sigara, alkolün yasaklanmasıdır. Sebebi buradan alınan vergilerin parasının Duyunu Umumi İdaresi'ne, yani Genel Borçlar İdaresi'ne, yani İtilaf Devleti'ne gitmesinden dolayıdır. Teşvik-i Sanayi Kanunu halkın fabrikalar açması için çıkarılan bir kanundur. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çıkarıldı ancak bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'nden dolayı uygulanamadı. Cevabımız B şıkkı. Bir diğer soru. Yine çıkabileceğini düşündüğüm bir soru. Demin anlatırken de söyledim. iki bin yirmi yılında Erkan-ı Harbiye Umumiye Vekaleti ile ilgili soru geldi. Bu senede bunun tersine çevirebilirler. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan kanuna dikkat ediyoruz dedik. Diyoruz ki Birinci Balkan Savaşı'nda subaylar arasında parti çekişmeleri savaşın kaybedilmesinin en büyük sebebi olmuştur. Musul'u T B M bırakmak istemeyen İngiltere Hakkari yöresindeki Nasturi aşiretini ayaklandırmış. Meclisteki subaylar arasında siyasal anlaşmazlıklar nedeniyle ayaklanma geç bastırılmıştır. Yukarıdaki sorunlar aşağıda çıkarılan hangi kanunla çözüme kavuşturulmuştur diyoruz. Tabii ki Erkan-ı Harbiye Umumiye Vekaletinin kaldırılması. Harp kelimesinden yakalayalım. Yani ordu gündelik siyasetin dışında tutulmuş, ordu siyasetten arındırılmış. Böylece subaylar arasındaki siyasi çekişmeler de son bulmuştur. Son, halifenin kaldırılması Atatürk ilkelerinden hangileriyle ilişkilidir? Ne dedik? Halifenin kaldırılması birincisi laiklik. Bunu dedem de yapıyor, banko. İkincisi cumhuriyetçilik. Çünkü dedik ki Halife Abdülmecid Efendi bir müddet sonra devlet başkanı gibi hareket etmeye başlamış. Ve işte partiler düzenlemiş, e, Kabe maketli pastalar kesmiş, elçi kabul etmiş. E, doğal olarak da bu da Cumhuriyet rejimine ne yapıyordu? Artık sıkıntı oluşturmaya başlamıştı. Şanlıurfa Milletvekili Şeyh Saffet ve adamları halifenin kaldırılması ile ilgili bir kanun teklifinde bulundu. Meclis de bunu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte diğer kanunla birlikte kabul etti.
Ve böylelikle Cumhuriyetçilikle laiklikle ilgisi var halifeliğin kaldırılması. Devletçilikle bir ilgisi yok. Herhangi bir ekonomik yatırım, sanayi şu bu bir şey yok. O yüzden cevabımız ne diyoruz? C şıkkı bir ve iki diyoruz.